Arkadaşlar, Huggy Wuggy'nin e, Huggy Wuggy'nin sesi ol, başka yerde konuş.
Perdeni çıkıyorsun. Allah'ım ya, ben sana okey dedim erken.
E, mer arkadaşlar Huggy Wuggy'nin şey karakterini yapma videosu vardı, yani onun part ikisi çekemedim de. Ben kafasını yaptım da boynu da kollarını yaptım, nasıl yapacağım? Şöyle. Hello. Şöyle. Bence oluyor. Sarı baloncuk. Uuu, şöyle yapıyorum. Şöyle. Sonra siyah balı, ay siyah blok alıp şuraya hello yazacağım arkadaşlar. Ay şuraya yazım hatası yapmışım. Ay ay. Bayağı bir benzedi ama ya. Şuna bakar mısınız ama ya? Hmm, çok güzel. Şöyle şuraya tuttak. Şöyle şuraya dolduralım. Evet. Dudaklarına geldi. Kırmızı yapıyoruz. Şöyle olsun. Ay reklam çıktı. Bir dakika arkadaşlar. Evet, reklam da kapanıyorken açayım dedim. Neyse, siyah blok ekle gitsin. Heh, bir an şey oldu sandım. Acaba Huggy Wuggy yaptık diye bu canlanmasın. Yok yok, canlanmaz. Oo, şuna bakın, çok güzel. Sarı blok. Sarı. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Sadece şu rengi sıkıntılı, mavi. Ama onun dışında çok güzel oldu. Hello yazsın.
Ay sığmayacak bu galiba, biraz daha büyütelim. Biraz daha uzatalım. Arkadaşlar, ay sessiz olmuşum ya, pardon. Şöyle. Aha. Şuna helle. Hello. Hello. Ay bir şey geldi ya. Of. İnşallah videoyu kapatmaz. Arkadaşlar depolama alanı bir yani bir şey çıkıyor hep, ondan dolayı video durabiliyor hemen. O yüzden part üç yapıyorum. Mobizen'de de öyle oldu. Ay ay bir an korktum ya, dakika arkadaşlar. Evet. Şöyle. Videoyu durdurdum çünkü reklam çıktı. Hmm. Hell. Aa.